Merhaba arkadaşlar. Tom Cruise'un deepfake'lerini görmüşsünüzdür. Tom Cruise golf oynuyor. Görmediyseniz TikTok'ta falan viral oldu bu hatta. Tom Cruise'u öyle bir hale getirmişler ki sanal olarak, yani böyle bir şey yapmıyor ama gerçek zannedersin. Deepfake teknolojisi o kadar ilerledi ki herhangi bir celebrity'yi, ünlüyü, sizi, beni istedikleri gibi canlandırabiliyor yapay zeka. Şimdi bir taraftan bunu bir kenara koyalım. Birincisi bu deepfake teknolojisi çok hızlı, yapay zeka sayesinde ürkütücü derecede hızlı şekilde gelişiyor. Bu artık sizin sahte videolarınızın yapılabileceği falan, gerçekle yapayı nasıl sahtesini nasıl ayırt edeceğiz sorularını gündeme getiriyor. Birincisi bu. İkincisi sanal insanlar ortaya çıkmaya başladı. Lil Maquela biliyorsunuz, CGI influencer deniyor bunlara. Lil Maquela bunun en meşhuru. Lil Maquela diye bakarsanız bu bir sosyal medya kişiliği ama tamamen dijital olarak üretilmiş ve bu yapay zekayla işte dijital tekniklerle tasarlanmış bir insan ve o kadar zengin tasarlanmış bir kişi ki yani Lil Maquela'yı bir gerçekten insan gibi algılayabilirsiniz. Yani ama tamamen böyle bir kişi yok. Şimdi yapay zeka böyle sanal kimlikler üretebilecek seviyeye geldi. Sanal, gerçekte var olmayan kişileri biz artık üretebiliyoruz yapay zeka ile bu sanal ortamlarda. Bunu da bir tarafa koyalım. Samsung bu dijital insanlar üretmişti. Görmüşsünüzdür işte bu sanal üretilen örnekleri. Şimdi pek çok bunların artık pek çok yansımaları bir taraftan yaygınlaşıyor. Yani bu sanal insanları da bir tarafa koyalım. Bir taraftan da bu robotlar biliyorsunuz, ortaya çıkan robotlar Suudi Arabistan vatandaş kabul etmişti, hatırlıyorsunuz bu meşhur robot bütün gece şovlarını falan geziyordu. Birleşmiş Milletler'de konuşma yapmıştı. O kadın robotu hatırlarsınız. O robot mesela tamamen insan gibi konuşuyor. Artık hani insanlarla iletişime geçebiliyor. Yani bir robot dalgası geliyor. Artık insanlardan daha da becerikli robotlar, fiziksel olarak hareketleri yapabilen Boston Dynamics'in bir robotları var.
Göbek atıyor, her şey yapıyor. İnanılmaz bir şaşırtıcı esneklikte ve insandan daha becerikli şekilde pek çok kompleks işleri yapabilen bir robot dalgası geliyor. <coughs> Şimdi bütün bunlar ne demek? Bir taraftan da bizim dijital ikizlerimiz çıkacak. Yani dijital ikizlerimiz üzerinden de pek çok bu avatarlarımız çıkacak bir de, değil mi? Metaverse geliyor. Metaverse'de avatarlarımızla biz var olacağız. Dolayısıyla böyle sanal dünya gerçek dünyanın önüne geçecek. Böyle bir döneme gidiyoruz arkadaşlar. Yani sanal dünyanın gerçek dünyanın daha önüne geçeceği, hatta gerçek ekonomiden çok daha büyük bir ekonomi olacağı bir döneme giriyoruz. Bakın Apple'da sadece 5-6 günde 2 milyar dolar satış yapıldı. Yani sanal alınan ürünler bunlar yani. Aynı şekilde Fortnite milyarlarca dolar, milyonlarca dolar sanal alıp satılıyor yani. Sanat eserleri, non-fungible tokenlar yine çok büyük paralara satılıyor. Şimdi bu blok zinciri teknolojisiyle, non-fungible tokenlarla bu sanal varlıklar inanılmaz şekilde artık değer kazanacak ve sanal ortamda biz yeni bir ekonomi inşa edeceğiz artık. BitClout diye bir site kuruldu biliyorsunuz. Artık orada kendi dijital paranızı çıkartabileceksiniz yani ve sizin markanıza yatırım yapabilecek o insanlar bunu kullanarak BitClout'ta. Şimdi sosyal medya ile bu dijital kimlikleri buluşturan, işte Metaverse'de avatarımızla var olabileceğimiz, bir sürü kripto paraları kullanabileceğimiz, Bitcoin, blok zinciri teknolojilerini kullanabileceğimiz değer üretmenin merkezinin artık sanal ortamlar olacağı bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla biz hala şey diyelim oturduğumuz yerine, aman TikTok'a girme çocuğum, TikTok çok kötü bilmem ne. Geleceğe hazırlanmak istiyorsak, çocuğumuz bu dünyadan geri kalmasın istiyorsak, tam tersine teşvik etmemiz lazım. TikTok'ta neler dönüyor? Şu anda mesela TikTok'ta kendi parasını kazanan, marka olmuş, işte Instagram'da, özellikle de TikTok'ta kendi follower kitlesini oluşturabilmiş, hikaye anlatabilen, becerilerini geliştirmiş gençler bence birkaç adım öndeler. Bu sanal dünyaya çok daha iyi hazırlanıyorlar. Aynı şekilde bilgisayar oyunlarını iyi oynayan gençler, bilgisayar oyunlarında var olup bunları canlı yayınlayan, YouTube kanalı olan, Twitch'te olan gençler yine bu yeni döneme çok daha iyi hazırlanabilecekler diye düşünüyorum. Dünyanın çok hızlı dönüştüğü, böyle baş döndürücü bir döneme doğru giriyoruz. Her şey sanallaşacak.
Daha hiçbir şey görmedik. Bundan sonra göreceklerimiz bizi hayretler içinde bırakacak.